Merhaba arkadaşlar, bu akşamki videomuzda yine FIFA 22 Fenerbahçe Kariyer Modu videosu olacak. Geçtiğimiz hafta yani Süper Lig'de Gaziantep'e karşı deplasmanda önemli bir galibiyet alıp 3 puanı hanemize yazdırmıştık. Şimdi yine Gaziantep'le oynuyoruz. Yine deplasmandayız. Fakat bu defa Türkiye Kupası maçı var arkadaşlar. Türkiye Kupası'nda Gaziantep'le oynadığımız ilk maçta 4-0 galip geldiğimizi hatırlıyorum. Öyle olmuştu diye düşünüyorum ve şimdi deplasmandayız, Gaziantep'te oynayacağız. Bakalım neler olacak. Kadromuzu göstereyim hemen. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Destekleriniz çok önemli benim için. Bugün Berisha, Pelkas, İrfan Can, Osayi Samuel, Crespo, Rossi, Novak, Szalai, Kim Min-jae, Sangare ve Berke Özer ilk 11 ile sahada olacağız. Zaman kaybetmeden geçelim oyuna, oyunumuzu oynayalım. Hemen formayı değiştirelim ki bu formaların karışma durumu fazla. Evet arkadaşlar, 4-0 bir sonuç almıştık. Yani rahat oynayacağımız bir maç. Çünkü rövanş maçı. Önemli oyuncular da ilk 11'de zaten. Tabi sürpriz bir sonuç da çıkabilir ama çok zor. Bakalım. 5 tane gol atmaları lazım Gaziantep'in kendi evinde. Ve biz başladık maça. Bugün Pelkas 10 numara pozisyonunda oynuyor. Pelkas Yunan futbolcu attı Osayi Samuel'e. Samuel geçtiğimiz hafta ligdeki maçta yedekteydi. Pelkas baktı kaleye. Pelkas çok iyi vurdu. Kaleci de çok iyi çıkardı. Güzel bir pozisyon Fenerbahçe için ilk dakikalarda. Şimdi Nazım giremedi araya. Mendil, Ersoy. Attığı yerde Crespo var. Araya girdi Crespo. Ah be. Harikasın Salah, harika derken top kaybı geldi. Filip Novak. Recep'e izin vermek istemiyorlar. Aman diyeyim, penaltı olmasın. Penaltı yok.
Stankovski kullanacak. Fenerbahçe defansı aldı topu. Şimdi Rossi hızını kullanırsa Rossi kullanamadı. Mendil girdi araya. Mendil'i geçebilse bir şeyler olabilirdi. Jefferson, Stankovski, İrfan Can araya giren isim oldu orada. 17 numarasıyla oynuyor yine her zamanki gibi. Şimdi geliyor ev sahibi ekip. Recep Niyaz çok iyi geçti. Vurdu da Berke harika çıkardı. Yani bu hata olmaz. Yani böyle bir hata olmaz. Berke Özer aman diyeyim. Bir daha olmasın yani. Uzaklaştıramadı topu. Golü ağlarımızda gördük. Şimdi geliyoruz yeniden. Crespo. Berisha'ya geçemedi Berisha. Kolkırı. Kim Min-jae. Gol lazım. Goller lazım Gaziantep'e. O yüzden de sürekli baskıyla oynuyorlar. Berisha kaleyi gördü, vurdu. Yine kaleci çıkardı. Berisha'dan güzel bir şut. Berisha bu sefer kafayla denedi, şansını olmadı. Alman futbolcu. Oo, harika bir uzun top. Berke güzel girdi araya. Şimdi Osayi Samuel'e gönderdi. Samuel İrfan Can'a doğru kötü bir pas. Berisha baskı yapıyor. Şimdi Pelkas. Mendil. Stankovski. Mendil. Ersoy. Jefferson, Recep Niyaz.
Kim Min-jae. Nazım geriye döndü. Berke'den Filip Novak. Attığı yerde Berisha. Pelkas pas istedi. Önüne bir top istedi Pelkas, aldı. Berisha'da top. Döndü. İrfan Can baktı kaleye. Vurdu. Direkt kaleci. İnanılmaz bir şut geldi İrfan Can Kahveci'den. Fakat gol olmadı. Crespo. İrfan Can. Döndü. Crespo'ya attı. Crespo kaleyi gördü, vurdu. Yine direk. Yine direk. İnanılmaz. Süper Lig'de oynanan maçlarda da geriye düştüğümüzde direklerden dönen toplarımız olmuştu. Şimdi Fenerbahçe geliyor. Rossi geçemedi orada. Zengini Olkowski Recep Niyaz'a gönderdi. Crespo ona baskı yapmıştı. Şimdi Crespo. Özür diliyorum. Pelkas. İrfan Can. Baktı. Attı pası. Pelkas. Hemen vurmak istedi. Olmadı. Yine Novak'ta kaldı top. Pelkas baktı kaleye. Vuracak. Pelkas yine direk. Direk üstüne direk. İnanılmaz. Gaziantep'in şansı, Fenerbahçe'nin şanssızlığı devam ediyor. İnanılmaz olaylar yaşanıyor. Olkowski. Geliyor şimdi Antep. İrfan Can güzel girdi araya. Osayi Samuel attı. Samuel'den Berisha'ya güzel top. Berisha geçemedi rakibini. Ve uzatma gelmedi. İlk yarıda Fenerbahçe olarak 1-0 gerideyiz fakat çok iyi oynuyoruz. Pozisyonlar üretiyoruz. Direklerden dönen toplarımız vardı ilk yarıda. İkinci yarıda başladı. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü seri olarak, bölümler olarak atıyorum videoları daha doğrusu. Beğeneceğinizi umuyorum. Şimdi Nazım orada kaçtı. Pelkas.
Nazım. Çok güzel. Osayi Samuel. İrfan Can çok güzel gördü. Crespo yine İrfan Can aldı topu, alamadı. Mendil araya girdi. Şimdi Crespo orada, bakalım vurabilecek mi? Vuramadı kafayı. Top Gaziantep'te. Gaziantep Futbol Kulübü geliyor şimdi. Recep Niyaz. Novak izin vermedi rakibine. İki önemli hamle geldi Novak'tan. Kötü bir pas Berisha'dan Pelkas'a. Yine Antep'te top. Şimdi İrfan Can güzel girdi araya. İrfan attı Pelkas'a. Pelkas'tan Crespo'ya. Tekrar Crespo en köşe Osayi Samuel'e. Samuel harika geçti. Bir de güzel orta. Berisha! Harika geçti. Osayi Samuel Berisha'ya da harika çıkardı. Müthiş gol. Harika. Osayi Samuel yazar bu gol normal şartlarda. İzliyoruz golü. Şimdi oyuncular seviniyor. Burada müthiş geçti. Mendili. Harika bir orta ve köşeye bırakıyor Berisha. Fenerbahçe'nin yıldızı Berisha köşeye çok net bırakıyor ve gol oluyor. Osayi Samuel müthiş geçti orada Mendili. Gerçekten helal olsun yani. Recep Niyaz.
Lütfen dikkat. 10 yaşında Zeynep Lavin adında bir kız çocuk bulunmuştur.
Olkowski. Olkowski gidiyor.
Ailesinin bilişime gelmesi rica ediyoruz.
Halen gidiyor.
Teşekkürler.
Fenerbahçeli futbolcular araya girdi. Berisha. Attığı yerde İrfan Can. İrfan Can'dan tekrar Berisha'ya. Berisha'dan geç kaldık. Biraz geç oldu bu pas. Şimdi Gaziantep'te top. Geliyor Gaziantep. Mehmet Demir. Salai çok iyi girdi araya. Nazım'a geldi top. Nazım da hiç ama hiç dinlenmeden maçlara çıkıyor. İsmail Kartal ondan vazgeçmiyor diyebiliriz. Şimdi Pelkas. Berisha'ya attı. Berisha kaleyi gördü, vurdu. Fenerbahçe tabii bu skorla bir üst tura çıkıyor Türkiye Kupası'nda. Olkowski karşısında Rossi vardı, geri döndü. Rossi'den güzel bir baskı, güzel bir hamle.
Geri döndü Recep. Zengin. Recep Niyaz. Maxim. Şimdi Nazım var Maxim'in karşısında. Alamadı Nazım. Tehlikeli geldi Gaziantep. Berke çok güzel çıkardı. Aldı topu. Faul olması lazım. Avantaja oynatıyor hakem. Nazım Salah'e, Salah'den İrfan Can'a. İrfan Can. Çok güzel pas Rossi'ye bir anda, özür diliyorum Samuel'e. Samuel tekrar gidiyor. Samuel çekti. Güzel geçti orada. İrfan Can attı Rossi. İyi bir şut gelmedi Rossi'den. Osayi Samuel araya giremedi. Dakika 75. Şimdi geliyor Gaziantep. Novak araya girdi. Bir oyuncu değişikliği yapalım. Gençlerimizi alalım. Burak Kapacak'ı ve Muhammed Gümüşkaya'yı alabiliriz. İrfan Can'ın yerine de Sosa'yı alalım. Crespo. Pelkas gördü Rossi. Rossi hızlandı. Rossi alamadı. Olkowski girdi araya. Güzel görmüştü Pelkas. Offside yok mu? Yok. Tehlikeli geliyor Gaziantep. Berke harika çıkardı. Harika çıkardı. Güzel de bir pas attı adeta Osayi Samuel'e. Ya geç kaldık offside. 2 saat atamadı. Fenerbahçe'de oyuncu değişiklikleri gerçekleşti. Kolker, Zengin, Maxim, Kim Min-jae. Fenerbahçe yine atak arayışında. Berisha'dan güzel bir L1 üçgen. Muhammed Gümüşkaya da güzel aldı önüne. Berisha önünü açabilecek mi? Açamadı. Gaziantep'li futbolcu izin vermedi Berisha'ya. Ulan önünü açsaydı direkt vuracaktım. Maxim götürüyor topu. Maxim.
Oh, çok çok kritik bir pozisyon kaçtı. Atamadılar golü. Nazım'dan Burak Kapacak, Kapacak, Burak Kapacak. Çok güzel geçti Mendili. Crespo önü boş vurdu. Kaleci çıkardı. Berisha. Az farkla dışarı gitti top. Güzel bir kafa vuruşu geldi Berisha'dan. Sosa giremedi araya. Recep. Artık 90 artılar oynanıyor. 2 dakika uzatma göstermişti. Muhammed Gümüşkaya. Güzel paslaşmalar. Belki de gol atabilirdik. Evet arkadaşlar. Bir birlik sonuçla kupada tur atlayan taraf oluyoruz. Önemli bir karşılaşmaydı. Tabi biraz da hani 4-0'lık skorun verdiği rahatlık da vardı açıkçası. Geriye de düştük. Fakat turu geçen taraf biz olduk.
Time for a few quick questions.
Yani bu tabi biraz oyunun yazılımın sıkıntısı. Evet, onu da övelim zavallı.
That'll be all, thank you.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu mücadelenin de sonuna geldik. Türkiye Kupası'nda turu atlayan taraf olduk. Bakalım kim olacak rakibimiz. Bir dahaki hafta Süper Lig'de Beşiktaş'la karşılaşacağız. Gerçekten önemli bir maç oynayacağız Beşiktaş'la. Şampiyonluk yolunda puan kaybetmememiz gerekiyor. Bu videonun da sonuna geldim arkadaşlar. Videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.